Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2 Mayıs 2022 Pazartesi gününün 10 numara çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi ve cuma günleri saat 20'den sonra anında 10 numara çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şanslı 6 adet numaramızı küçükten büyüğe sizlere aktarıyorum. 3, 6, 9, 14, 16, 18, 19, 20, 23, 28, 29, 30, 37, 39, 40, 41, 42, 47, 49, 51, 67, 71. Bunlar bizim 10 numarada şanslı sayılarımız. Bu şanslı sayılardan 6, 7, 8, 9 ve 10 bilirseniz ve hiçbir sayı bilemeseniz de 10 numara oyundan pay almaya, çekilişinden ikramiyesinden pay almaya kazanabilirsiniz. Umarım bu videomuzda istediğiniz numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.